Valilerine ne diyor? Ey valiler, kaymakamlar, atlayın kömür kamyonunun şoför mahalline, götürün vatandaşa kömür dağıtın.
E, vali,
Bakın o zaman Türkiye nasıl uçar?
e, valiler yan gelip yatmasın diye canım, onda ne var?
Ha doğru. Yani şunu e, <laughs> söylemeye çalışıyorum. Türkiye bu demokrasi anlayışını mutlaka terk etmelidir. Yani böyle bir demokrasi olmaz. Ben hep başından beri söylüyorum. Bu çok kötü bir çok partili siyasi hayattır. Bu demokrasi değildir. Katılımcılık yok, çoğulculuk yok, saydamlık yok, yargı bağımsızlığı yok.
Ama katılsın. Ama katılsın vatandaşlar da. Vatandaşlar katılsın, iktidarlar da uzlaşmacı olsun. Hep diyorlar ki biz toplumsal uzlaşmayla yapacağız bunu. Gerginlik istemiyoruz. Toplumsal uzlaşma olacak. Peki e, görelim uzlaşmanızı, uzlaşma diye bir şey yok.
Katılımcılığı bir kere kabul etmemişsiniz. Yani siz katılımcılıkta ilk hiçbir siyasi parti kabul etmiyor.
İktidar kabul etmiyor diyorsunuz.
Zaten onun için e, bütün sıkıntımız bu.
Hiçbiri.
Bugün hangi siyasi parti tüzüğünde genel başkanın egemenliğini kıracak bir değişiklik yapabilir Sayın Cevizoğlu?
Yani birbirlerini suçluyorlar demokrasi yok diye ama kendileri de aynı şeyi yapıyor.
Hayır, aynı yoldalar. Aynı yoldalar. Yargı bağımsızlığı bugünün sorunu değil. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kabulünden itibaren Türkiye'de yargı bağımsızlığı e, zedelendi. Yıllardır Yargıtay başkanları, başsavcılar, daire başkanları bunu e, söyleyip durdular. Buna önlem alınsın dediler. E, yirmi kaç yıl oldu seksen ikiden itibaren? yirmi altı yıldır bir siyasi iktidar yargı bağımsızlığının sağlamlaştırılması için, kurulabilmesi için hatta bir gayret sarf etti mi?
Evet.
Yani sorun burada.
Yani neremiz doğru ki?
Biz az önce dedik ki efendim on üç defa değişiklik yapıldı, seksen üç maddesi değişti. Yargı bölümünün bir maddesi değişmedi Sayın Cevizoğlu. Yani yargı bağımsızlığını zedeleyen hükümlerden bir tanesine dokunulmadı. Yani bu siyasi partilerin devamlı koalisyonlar döneminde iktidara geldiği dönemlerde de böyleydi. Yani bizdeki siyasi parti anlayışı, demokrasi anlayışı, yargıya bakış hiçbir siyasi iktidarda birbirinden farklı olmadı. Ben onun için diyorum ki bu acayip bir demokrasi. Böyle bir demokrasi olmaz.
Evet. Ee, biz de biraz daha demokrat davranalım. Telefon hattımız.